Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yüz gün arkadaşlar Çemberden son çıkar kazanır oynuyoruz Roblox'ta. Abi her neyse e, bildiğiniz üzere bugün bunu oynayacağız ve oyuncular yedi tane oyuncumuz var. Abi bir adam öldü oğlum, ne kadar. Ah, bu arada arkadaşlar üzgünüm, e, büyük bir server bulamadım. Abi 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 ne oluyor? Abi hayır. Abi ne oldu? Hiçbir şey anlamadım yemin ederim ya. Arkadaşlar yenisine girelim. Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Ah işte biraz bayağı dolu. otuz yedi oyuncuyuz maşallah maşallah maşallah. Neyse olmadı. Bakın bak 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 bak. Hop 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 hoppa. Abır zıbır. Arkadaşlar burada baya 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 çok kişiyiz. İşte bayağı kişi olduğumuzdan oyun başlıyor arkadaşlar. Yakında oyun başlıyor. Yakında başlıyor. Yakında başlıyor. Arkadaşlar oyun başlar ya. Kim lan? Acemiye <laughs> öldüm. Uf, bayağı farklı adamlar var. beş dört üç iki bir üç iki bir. Çember arkadaşlar küçülüyor bakın. Buraya kadar geldi. Hop. <laughs> Arkadaşlar troll yapmayı seviyorum. Hoppa. Oğlum çember neden küçülüyor?
Oğlum bu kadar kişi nasıl çembere sığabilir ya? Çok farklı. Hayır şaşırdı. Oğlum ne kadar... Oğlum burada e, bazı adamlar Grow a Garden'ı destekliyor. Bakın. Şöyle yeşil adamlar. Arkadaşlar bu arada Grow a Garden videosu ister misiniz? İsterseniz çekerim. Ben arkadaşlar Steal a Brainrot'u da seviyorum, Grow a Garden'da. Yalnız Steal a Brainrot'u da... Abi bu ne? Bu darlık ne? Abi bu darlık ne? Abi darlığa bakar mısınız? Oğlum yalnız çember küçülüyor. Neden hiçbir şey olmuyor? Abi yalnız da yemin ederim çember küçülüyor. Lan bir şey olsa ne olur? Abi ne olur bir şey olsun. Sıkıldım. Çemberin küçülmesinden. Hayır. Abi hayır. Abi hayır, ben böyle işim. Abi. Ay, ay. Abi bayağı az canım kaldı. Oğlum kaç kişi oldu lan? Canım az abi. Canım az abi. Abi canım az, canım az. Abi ne oldu, yemin ediyorum hiçbir şey anlaşılmıyor. Al işte. Neyse bu malları izleyelim. Abi hmm. Yeter be. Abi oyuna ne oluyor? Yalnızca çember küçülüyor. Yazıyor. Delilik ya, yemin ederim delilik. Şimdi de yirmi beş kişi. Bu neden çocuk adam? Merhaba çocuk adam. Arkadaşlar çemberin küçülmesinden nefret ediyorum. Lan bu ne? Lan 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 lan. Lan arkadaşlar adam benim kasım. Ben onun bir bacağı kadarım. <laughs> Arkadaşlar baya mal gibi arkadaşlar oyun bazı şeyler yapıyor. Durduk yere mesela yani beni neden öldürdün ki? Yeşil ışık kırmızı ışık o zaman zaten. Abi durduk yere mesela neden çemberi küçülttün? Abi gel buraya. Birazdan arkadaşlar uyarı verir. Çemberin dışındasın diye. Abi işte. Al. Uf abi adamın kıyafeti bayağı iyi. Lan. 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 Abi hemen zıpla zıpla. Arkadaşlar zıplıyoruz. <laughs> Oğlum ne kadar garip görüntü bu. Lan bir oyuncu kalmış. Oyuncu lan o. Lan. Lan lan lan. Aha. Ben burada kalayım abi. Parkur yapma hiç gerek yok. Abi tutunuyorum. Oğlum bayağı korkunçtu bu arada. Abi şu lazer neden gelmiyor? Lan oğlum. Lan. Lan ben bu hayatta ne Abi çok garip. Herkes birbirine giriyor arkadaşlar son zaman. Bacon. Seni pis. Abi adamın Robux'u var. Abi ama biraz da videoda harcamış. Mallar burası. Adam denedi. <laughs> Denedi kaldı orada. <laughs> Enayi.
Abi adamlar çok acı çekiyor olmalı. Merhabalar. Neyse arkadaşlar, bundan da kurtulmayı başardık. Fakat şimdi de arkadaşlar bunlar geliyor. Lan hay ben böyle işin. Abi çok zorlayıcı olmuş. Zorlayıcı bayağı olmuş. Abi ellerinden geldiğince zorlayıcı yapmışlar arkadaşlar. Tebrik ederiz ve kaç. Ha, otuz bir, otuz bir. Abi baya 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 daha var lan. Oh, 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 oh. Arkadaşlar yutulmamak için elimden geleni yapıyorum. Abi çok zor. Abi. Abi yardım edin. Ha sonunda arkadaşlar. Direndim. Oy onu. Hayır. Ah, ah, ah. Abi değmiyorum. Abi hayır, asla olmaz. Asla olmaz. Değmeyeceğim ben. Lan adamın skin ne kadar güzelmiş. Lan nasıl yaptın lan bunu? Abi adamın yine efsane, efsane. Oğlum şimdi to Togo yağıyor. Ha. Taco. Tacos. Hayır, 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 hayır. Abi ne oluyor lan? Öleceğiz lan. Öldüm abi. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha. Bir videonun daha. Geldik. Bye bye.